Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın çocukluk yıllarında yolu bir aylıkken gurbete düştü. Peygamber Efendimizin yolu bir aylıkken gurbete düştü. Nasıldı o gurbete düşüşü? Hatırlıyorsunuz değil mi? Annesi Amine 3 ay önce kaybettiği kocasının ardından çocuğuna bakacak, kendi sütü yetişmiyordu. Şehirde de ortam, sağlık ortamı iyi değildi. Çocuklar hastalanıyor. Sonra şehrin lisanı bozuk. Yaylalarda, Taif tarafında çok fasih Arapça konuşuluyor. Peygamber Efendimiz'e bir gün bir sahabi sordu. Ya Resulallah, hani Peygamberimiz okul eğitimi almamış ya, hiçbir eli kalem tutmamış Peygamberimizin hayatı boyunca. Ya Resulallah, hiç okul eğitimi almadığınız halde o kadar düzgün, o kadar harika bir Arapça kullanıyorsunuz ki konuşma tarzınız çok güzel. Hani bizim İstanbul Türkçesi derler ya eskiler. Köylü vatandaş bizim Tokat'tan gelmiş, Karaman'dan gelmiş. Ne örüyorsun der bizim Yozgat tarafının adamı mesela. Ne olacak der bizim Tokat tarafı. Biraz kaba gibi gelir mesela. İşte köylüler, Kürt kardeşlerimizin lisanı daha başkadır. Lazların lisanı daha başkadır. Ama bir de İstanbul Türkçesi vardır. Herkes bilir ki çok güzeldir bu. Peygamber Efendimizin de konuşması Arap lisanının en kalitesiyle konuşuyor Resulullah Aleyhisselam. Bunu nasıl elde ettiniz ya Resulallah? Çok güzel Arapça konuşuyorsunuz deyince, Arapçayı çok güzel kullanıyorsunuz deyince Resulullah Aleyhisselam dedi ki ben Arapların en güzel konuştuğu topraklarda büyüdüm. İlk 4 yaş. İlk 4 yaş. Taif'te Beni Sa'd köyünde büyüdüm dedi. Oranın insanı çok güzel konuşur. Peygamber Efendimizin hem lisanı hem sağlığı hem de bir süt anneye vermek adetti o zamanlar. Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellemi de süt anneye vermek istedi. Taif'ten gelen kadınlar çok peygamberimize bakmadılar. Niye? 12 kadın gelmişler Hazreti Halime ile birlikte. Hiçbiri Resulullah'ın evine bile uğramadı. Sordular, oğlan çocuğu olan var mı? Oğlan çocuğu daha kıymetli ya. Daha bol para veriyorlar oğlan çocuğunu emzirince. Oğlan çocuğu falanın filanın bu sene oğlan çocuğu oldu. Filancanın, falancanın, filancanın. Peygamberimizin anasını da söylediler. Şuradaki dediler, Amine de dediler. Oğlan çocuğu doğurdu. Peki onunla ilgili kiminle görüşürüz? Babası kim? Muhammed'in babası yok dediler. Öldü dediler. O zaman kimse gitmedi. Halime anamız da Geç geldi. Hayvanı zayıftı, affedersiniz. Bindiği eşeği zayıftı, yaşlıydı, yavaş geliyordu. Taifli kadınlardan yaklaşık 3-5 saat sonra geldi Mekke'ye. Çocuk bulamadı. Bir çocuk kalmış ortada, alınmayan, o da Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Allah kaderi yazar mı kardeşlerim? Evet, yazar. Bizde kadere iman esastır. Ben kadere iman ediyorum. İmanın şartı 6'dır. İslam'ın şartı 5'tir. Abdestin farzı 4'tür. Teyemmümün farzı 2'dir. Namazın şartları 12'dir. Farzları 12'dir. Şartıyla, rükünüyle. Dolayısıyla ben böyle inanıyorum. İmanın şartı 6'dır. Onlardan biri de kadere imandır. Allah başımıza gelmiş ve gelecek her şeyi bilir. Ama kul cüz'i iradesinde hürdür. Allah'ın benim başıma gelecekleri bilmesi benim elimi kolumu bağlamıyor. Ben şu anda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der sevap da kazanabilirim. Ağız dolusu birine küfredip veya dedikodu yapıp günah da kazanabilirim. Bunların hangisini yapacağımı Allah'ın bilmesi benim bunların birini yapmamı zorlamıyor beni. Allah beni irademde serbest bırakmış ama sonuçta ne olacağını Allah biliyor. Bu şuna benziyor. Öğretmenler hani sınıftaki talebeleri imtihan ederler, soruyu sorarlar. 3 aşağı 5 yukarı bilir öğretmenler. Der ki bu fizik yazılısından şu Ahmet der, alsa alsa 30 alır der. Hocanın dediği çıkar. Haksızlık da yapmaz ha hoca. Zorundan 30 vermez. Gerçekten onun kağıdı 30'luktur. Falanı görür, bu kesin bu sorulardan 85 alır der. Misal. Bak bakarsın 2 aşağı 3 yukarı çıkar. İşte sıfır hatayla Allah'ın bilmesi de alim sıfatıdır. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'i annesi süt annesi Halime kalmış. Mecbur geldi. Var mı çocuk? Bir tane kaldı dediler. Amine'nin oğlu Muhammed. Babası yok ama dediler. Olsun dedi, bir bakayım dedi. Kapıya geldi. Resulullah'ın annesinin evinin kapısını çaldı. Açtılar kapıyı evdekiler. Allah Resulü'nün anasının yanında ya uyuyor ya kucağında. Dedi ki böyle böyle süt emzirmeye çocuğunuz varmış. Benim de bu sene oğlum oldu. Abdullah olmuş o sene. Hazreti Halime'nin Abdullah adında oğlu vardı. Abdullah adında, Peygamberimizin de babasının adı Abdullah. Tevafuk. Abdullah'ımın sütü var dedi. Bunu dedi senin oğluna da emziririm. Hazreti Amine anamız kocasının olmadığını söyledi. Çocuğu bir göreyim dedi. Çocuğu kucağına aldı. Kanı kaynadı Halime'nin.
Halime Arapça yumuşak huylu, ağır başlı, yufka yürekli demektir. Halime. Allah son peygambere kimin sütünü içiriyor gördünüz mü? Sizin süt markanız vardır, şu markadır, bu markadır. Söylemiyorum markayı tabii, reklama girer suç olur. Kardeşlerim, A marka içirirsiniz, B marka içirirsiniz. İşte falan yerin sütü daha iyidir, falan yerin balı daha iyidir. Allah Hazreti Muhammed'e hangi marka süt içirmiş? Halime. Halime, yumuşak kalpli. Resulullah'ın yufka yürekli oluşu, Peygamberimizin böyle bir annenin elinde büyümesinden olabilir mi acaba? Tabii ki olabilir. Bunun da faydası olmuştur Peygamberimizin ahlakında. Resulullah'ın her şeye rağmen affeden, her şeye yumuşak kalplilikle yaklaşan bir peygamber oluşunda Halime'den emdiği sütün de etkisi vardır. Kardeşlerim, Hazreti Halime kucağına alacak ve peygamberimize kanı kaynayacak, içi ısınacak. Kocası Haris'e dönecek. Haris, bu çocuğu alalım ne olur diyecek. Haris de diyecek ki bak hanım, biz fakiriz. Sonra çocuğu aç bırakma. Elin çocuğunu götürürüz. Sütün yetmez. Vallahi içimden bir ses, bu çocuğu al diyor. Bu çocuk başka Haris. Kanım kaynadı ne olur dedi. Oğlumla paylaştırırım sütünü dedi. İsterse para vermesinler. Ben çocuğu götürmek istiyorum Haris dedi. Peygamber Efendimiz bir aylık masum, babasız yavrucak Halime'nin kucağında yolu gurbete düşecek. Gurbetçi bir peygamberin gurbet yolculuğu. Kaderi biraz da size benzemiş he mi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 110-120 kilometre ötede yola gidiyor. Kardeşlerim, süt annede geçen yıllar Resulullah'ın çocukluk yılları. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Taif'in Beni Sa'd yurduna götürülür. 6 ayda filan, 3 ayda, 6 ayda, bir senede, her ne kadar bir zaman geçince, aile müsait oldukça demek ki Hazreti Amine annemize getirirdi oğlunu. Hazreti Halime anamız ve kocası Haris. Resulullah Efendimiz bir aylıkken gitti. Daha el kadar et parçası mübarek. Ve o konuşmayı orada öğrenecek, yürümeyi orada öğrenecek, oyun oynamayı orada öğrenecek. Allah razı olsun bizim Sivaslı Doktor Necati Öztürk hocamız var, Mekke'de yaşıyor. Selam olsun buradan. Bizi gezdirdi oraları. Allah kendinden razı olsun. Gerçekten fi sebilillah oralarda çok hizmetimizde bulundu. Çok kıymetli bir hocamız. Bizden büyük, bizden çok daha kıymetli, alim bir insan. Sağ olsun. Oraları gezdirdi yani. Peygamber Efendimizin o 2008 yılıydı galiba. Süt annede geçtiği yerleri götürüp gösterince ben çok duygulanmıştım. O Efendimiz Aleyhisselam'ın nerede yattığını bile biliyorlar. Hani aktarıla aktarıla o arsa gibi düz toprak olmuş oralar. Oyun oynadığı yerler, aşağıda ağaçların olduğu yerleri gösterdiler mesela bize. Efendimiz Aleyhisselam, Hazreti Şeyma var, ablası, Halime'nin kızı, süt ablası. Üneyse var, Abdullah var, Peygamber Efendimiz var. O evde Resulullah 4 yıl filan yaşamış. 2 yılı süt emme dönemi, 2 yıl da Şeyma anamız iyice toparlasın çocuk kendini, hastalanmasın, hani başına bir iş gelmesin diye 2 yılda gönlünden. Niye? Peygamberimizin olduğu evde bereket oluyormuş. Diyor ki Halime, bizim koyunlarımız dağa gidiyor diyor. Aynı köylülerin hayvanlarıyla birlikte gidiyor, affedersiniz. Ama bizimkiler akşam gelince sütünü sağıyoruz, sağıyoruz, bitiremiyoruz. Allah bereket vermiş. Hazreti Muhammed Mustafa'dan bereket gördük diyor biz diyor. Allah onun sayesinde evimize bereket ihsan etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.